Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Rabbim nasip eder ise Allah Aşkını Seçenler serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız. Akşemseddin'i Çeken Zikir diyeceğiz. Kıymetli dostlarım, sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla da bizlere destek olmayı lütfen unutmayın dostlar. Bu serimizin tüm bölümlerine ve tüm serilerimize ulaşmak için de videolar ve oynatma listelerine lütfen göz atmayı unutmayın. O halde hazırsak Ya Allah Bismillah diyerekten başlıyoruz dostlar. Akşemseddin'i Çeken zincir. İlahi marifet yolunun büyük mürşidi Akşemseddin 1390 tarihinde Şam'da dünya bahçesine geldi. Sonra kader onu Anadolu'ya attı. Amasya'nın Kavak nahiyesinde mekan tuttu. Okuyup müderris olduktan sonra Osmancık'a tayin edildi. Sonra Halep yollarına düştü. Yolların biteceği bir yerde düğümleneceği yoktu. Yüreğinde yaman bir sızı vardı. Deva aradıkça dert ziyadeleşiyordu. Halep'te ilk gecesiydi. Daha Şeyh Zeynettin Hafi'yi bile görmek mümkün olmamıştı. Şeyhe karşı yürüdükçe hicranı büsbütün artıyordu. Namaz, zikir, dua ve tazarrudan sonra yatağına uzanıverdi. Zaten yorgundu. Ne kadar uyudu bilinmez. Bir rüya gördü. Boynuna bir zincir geçirilmişti. Öyle bir zincir ki bir ucu uzaya uzaya ta Ankara'ya kadar varmaktaydı. Zincirin halkası Hacı Bayram-ı Veli'nin elindeydi. Demek ki Hacı Bayram'dan kurtuluş yoktu. O kaçtıkça öbürü kovalıyordu. Bunca yolları, bunca dağları aşıp gel, bal alacak çiçeği buldum derken gönlüne zincir vurulsun. Bu nasıl bir işti böyle?
Rüyanın kollarında beyaz bulutlar gibi akarken nihayet uyanıverdi. O da ne? Değirmen taşları misali dönmeye ve feryada başladı. Ah ah, geçen günlerimin hangisine yanayım? Bize bu diyarda nasip yok. Sabah olur olmaz tekrar geldiği yollara düştü. Tek istikamet Ankara, Hacı Bayram Dergahı. Aşıklara maşuğun böyle cilveleri de vardır. Başı kesik mumlar gibi yana yana erimedikçe vuslat nerede görülmüştür? Ak Hoca başına dumanlar çökmüş dağlar gibi dertle doluydu. Yüce dağ eteklerinden akan coşkun sular misali başını taştan taşa vura vura menziline ulaştı. Mevsim yaz, vakit hasat vakti. Dem safalı ve huzurlu bir demdi. Hacı Bayram yarenleriyle tarladaydı. Dervişlerin kimi ekim biçiyor, kimi bağ bağlıyor, kimi hu çekiyor, kimi de şeyhin etrafında dönüyordu. Yeni gelen yabancıya bir an bakan olmadı. Bu garibe, ay yabancı sen de kimsin diye kimse sormuyordu. Nihayet yemek faslı başladı. Hacı Bayram kendi eliyle pişen yemekleri dervişlere pay etti. Öyle ki köpeklerin bile çanaklarını doldurmuştu. Gurbet kuşu yine açıkta kalmıştı. Ne tabağı, ne kaşığı, ne de bir dilim ekmeği vardı. Gariplik yine boynunu büküvermişti. Bu nice işti böyle. Şaşılacak bir şey daha göze çarpıyordu. Sultan Veli o cömert, o kerem eliyle köpeklerin çanaklarını dahi yiyeceklerle doldurmuştu da bir an dönüp garip, garip olan adama bakmamıştı bile. Sonra da gidip dervişlerinin arasına oturuverdi. Ya Hak, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Tevvab, Ya Latif dedi ve besmele çekip yemeğe başladı. Ta Halep diyarından kalkıp gelen köseye bu sofradan da nasip yoktu. Bu kerem sofrası gönlü ak kişilerin ve duru ellerin sofrasıydı. Öyle ya, kendisi henüz derviş bile değildi. Belki dervişliğe de layık değildi. O da gider bir kapının köpekleriyle beraber yerdi.
Bu kapının köpekleri bile kendi nefsinden iyi olmak gerekti. Ve öyle de yaptı. Koca müderris, bilginler bilgini, tabipler tabibi şimdi Hacı Bayram-ı Veli'nin köpeklerinin çanağından yiyordu. Demek ki ona bu layık görülmüştü. Ben bu yolda Gam Yakub'uyum. Yusuf'un cilvelerine, Züleyha'nın sitem oklarına sabretmeliyim dedi. Böyle diyordu ki Hacı Bayram-ı Veli'nin yüce gönlünden bir feryattır koptu. Bu kadar cilve yeter, köşe işinin eriymiş. Sonra ışıklar dolu gözlerini yabancıya dikip haykırdı. Hey köse, işte şimdi beni avladın. Beri gel hele. Zincir zoruyla gelen misafir de ancak böyle ağırlanır diye cevap verdi. Akşemseddin o an Kabe kuşları gibi şeyhin kucağına uçtu ve eteklerine sarılıp hıçkırdı. Toprak olsam da aşkla gam Yakub'uyum. Ey güzellik Yusuf'u, Züleyha gibi aşkla eteğine sarılırım. Gönül kapan sevgilinin aşkı beni benden aldı da sana getirdi. Ey Allah dostlarının efendisi, bu hakir köseyi kapından dur etme. Ey güleç bahçemiz, ey ballar dolu peteğimiz, ey eşi bulunmaz tabip, biz eli ayağı olmayan hastalarız. Sen gönül yaramıza yüzlerce şifalar veren melhemsin. İşte bundan sonradır ki Köse Molla'nın bahtına gün doğdu. En kısa zamanda muradının incisini elde etti ve Ak Şeyh olarak İstanbul fethinde başı çekti. Padişahlar önünde el pençe divan durdu. O Allah aşkını seçti ve Rabbini ta candan sevdi. Rabbi de onu Fatih gibi bir hünkârın hocası kıldı. Dünya değirmeni durmadan döner. Bunun arkına düşen mutlaka un olur. Ölüm, ölüm herkesi, her uçan kuşu bulur. Fakat aşıkların sonu ne hoştur.
Fetihten nice zaman sonra Akşemseddin Hazretleri Göynük'ü kendisine mekan edindi ve orada 1459 senesinde Rahman'a yürüdü. Hem de nasıl yürüyüş. Bir gün küçük oğlu Hamdi Çelebi ileydi. Ona şefkatle nazar edip, bu küçük oğlum yetim, zelil kalır. Yoksa zahmeti, mihneti çok dünyadan göçerim. Hem dünyadan vefa ummak ahmaklıktır dedi. Zevcesi yanağına tombul bir gülücük kondurup naz ve latife ile karışık olarak, "A efendi" dedi, "göçerim göçerim dersin, yine göçmezsin." Bunun üzerine Akşeyh derhal yerinden kalktı ve dedi ki, o halde göçeyim ah hatun. Ve hemen mescide girdi. Etrafına dervişlerini ve sevenlerini topladı. Herkes de helalleşti. Yasin suresini okuyun dedi. Ve Rabbini zikrederek son uykuya dalıverdi. Sanki kanatlı bir kuşun kafesten uçması gibi can kuşu ten kafesinden kanat vurup çıktı. Herkes ama herkes hayretinden donup kaldı. Asıl hayret edilecek odur ki insanlar aşıkların halinden ibret almazlar. Ya Rabbi, bizi körlük belasına uğratma. Bize katından bir nur, bir hikmet indir de nefis balığına yem olmayalım. Ya Rabbi, aşıkların hürmetine gönlümüzdeki dünya dolu dertlere derman eriştir. Bizi kendinle meşgul et ki bir başkasını anmaya ve aramaya mecal bulmayalım. Darısı bu hadiselerden, bu kıssalardan pay sahibi olmaya. Kıymetli dostlar, bu bölümümüzde de Akşemseddin Hazretlerini konu ettik inşallah. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Kıymetli dostlarımız, bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Yeni bölümümüzde sizlerle beraber oluncaya dek fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.